Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Musab'ın oyun mekanındasınız. Ne yapacağız bugün Musab?
Tristop'un görevini yapacağız. Kar Vadisi'nde üç yumurta bulduk. Tristop'un yanına gideceğiz ve
Kar Vadisi'ne gideceğiz. Kar Vadisi'nde üç tane yumurtayı koca alanda bulmaya çalışacağız. Bakalım Musab Bekir bulabilir mi? Öncelikle kanalımıza tabii ki abone olmadan geçmeyin arkadaşlar.
O abone düğmesine bir basarsanız çok memnun oluruz, tamam mı?
Şimdi hadi bakalım Musab Bekir.
Arkadaşlar, arkadaşlar tam beş dakika veriyor.
<laughs> Bakalım geçebilecek mi?
Şimdi
Bas bakalım hadi.
başladım. Dur bir tane şurada.
Buradan devam et sen. Buldun mu hemen?
Uf. Neyse yakınımda var. Bak bir tane, bir tane buradaydı.
Aa! Ama Musab Bekir her bölümde değiştiriyor bunu. Hadi bulmaya çalış. Her şeyde değiştiriyor.
Hmm.
Mesela biraz sonra yumurtayı buldun diyelim. Oyunu tekrar denediğinde yumurta olma, orada olmuyor. Yerini değiştiriyor.
Aa çok zor ya.
Ha şimdi çok zorlandı Musab Bekir. Hadi bakalım. Bakalım nerede bulacağız. Ama her yeri taramamız lazım Musab, tamam mı?
Aa burada vardı.
Araştır, araştır, araştır. Oğlum o onu unut. Artık yerleri farklı. Köşelere bak. Genelde çok böyle diplerde, köşelerde oluyor. Hadi bakalım. Bak sağa sola bakıyorsun değil mi? Git evlerin arkasına falan bak. İn arkası. Heh. Yok değil mi burada da? Tamam. Devam et.
Aa.
Devam et, devam et. Git evin arkasına.
Bunu.
Genel oğlum çok köşelerde oluyor genelde. Öyle bir saklıyorlar ki bulmak mümkün değil yani. Biraz zor bir görev aslında.
Aa bir tane gördüm.
Nerede?
Bir tane gördüm. Ha bak orada.
Tamam, hadi bakalım. Hızlıca onu al. Aa, o kral. Kral yine yaptı yapacağını.
Tam bir tane aldım.
Hadi devam et. üç dakikan kaldı.
Aa üç dakika mı? Çok az.
Hadi hadi halledersin, hadi bakayım. Bence atlamalısın.
Şuralarda falan
Heh.
yok.
Yok burada. Hemen zıpla Musab. Çevrene bak. Ama diğer tarafta da yer var. O oralara da gitseydin.
Orada. Orada tam. İlk önce şu üste çıkayım. Belki üstte vardır.
Tamam, geç karşıya hemen. Yok burada yok. Hemen zıpla, uç karşıya.
Nereye?
Arka tarafa, arka tarafa. Dön.
Niye arka taraf?
Oğlum şu yukarı bak. Orada da vardır belki. Yok mu?
Yukarıda.
Tamam. Hemen devam et.
He.
Nerede acaba ya?
Burada var mı?
Bu tarafa git, bu tarafa gitmedim ha. Aslında alan küçük Musab ya. Burada üç yumurtayı bulabilmemiz lazım bizim ya. Burada yok, çıkıyor. Köşeye baktın mı köşeye? Bak köşeye de bak.
Hı.
Evin köşesine bak.
Devam et. Başka yere git, başka yere git.
Yok.
Hadi bekleme, aynı yerde beklemenin anlamı yok, bulamazsın.
Nerede?
Yukarı git, şu şuradan devam et. İleride belki orada da yok.
Aa.
Bak o şeyin altına bak. Yok değil mi orada da? Ya işte buranın en zor tarafı köşe bucak her yeri gezmelisin Musab. Yoksa bulamıyorsun.
Ama Kaplumbağa köyündeki çok kolay.
Vallahi ben Kaplumbağa Köyü'nde de oynadım. Zordu yani, bulamadım.
Bir tane bulabildin mi?
Evet, bir dakikamız kaldı bakalım.
İmkansız.
Ama olsun.
Aa, o ne?
Ya bırak, boş ver onu şimdi. Onunla işin yok senin.
Ya.
Evlerin içinde olamaz değil mi?
Yok, evlerin içine girilmiyor.
He, kapalı zaten.
Ah.
Şuradan çıkmadım Musab hiç. Şu Çık- çıkılmıyor mu orada? Ama bak aynı yerleri geziyorsun, farkında mısın?
Bazı yerlere bakmam lazım. Ya belki çıkabilir, çıkar bir yerlere.
Oğlum çıkmaz. Be, o şu an üç tane bir yerde duruyor.
Ah.
Devam et. Karşıya uç. Karşıya uç.
Nerede?
Karşı tarafına.
Yok, bir tane bulabildik. otuz iki saniyede hepsini bulamayız. Ya çiş topu da nereye saklıyorsa artık. İmkansız onu.
Galiba bulamayacağız. Evet, şimdi göreve yeniden başlayacağız. Tabii ki pes etmek yok hemen arkadaşlar. Ama hep aynı yerde geziyorsun Musab, farkında mısın?
Ama ilk önce ama ama ilk önce şu şeyleri kapatın.
Neyi?
Her yerde şey oluyor ya, küçük küçük şeylerde.
Dönsün, önemi yok ki. Devam et sen hadi. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Bakalım bu sefer bulabilecek miyiz? Hadi bakalım başla Musab Bekir. beş dakikamız var. beş dakika içinde üç yumurtayı bulabilecek miyiz? Şimdi Musab Bekir bak her tarafı deneyeceğiz, tamam mı?
Tamam, hemen başladım. Şimdi
Bak dön dön. Bir, heh, evet bir etrafına bak.
tamam.
Bir etrafına bak Musab Bekir.
Tamam, tamam, tamam bakıyorum. Tamam.
Geç bak.
Dur, asansör çalıştır.
Kolu çek, kolu çek hemen. Heh, bak gördün mü?
Aa, bak bak buldum.
Gördün mü? İşte orada bir tane var.
Tamam, şimdi karşıya geçelim. Şuradan uçalım. Heh, şuraya.
Çok hızlı bulduk. Daha dört dakikamız var değil mi Musab Bekir?
Şuraya bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, rahatlıkla bulabiliriz. Tam orada yokmuş.
Şu evin arkasına git bakalım.
Ya böyle yumurta oyunlarında da şu yuvarlak şeyleri kapatmak lazım. Çok kafayı karıştırıyor.
Evet.
Tamam.
Dur şuraya çıkalım etrafına bak.
Ya aslında Musab oraya çıkmana gerek yok. Ya aşağıdan şöyle baksan yeter. Evet burada yok. İn aşağı, in aşağı, in aşağı.
Ha, evin, evine buraya bakalım.
Köşelere. Oo kral.
Oo!
dört dakikamız var. Şu an iki yumurtayı bulduk.
Rahatlıkla bulabiliriz.
Bakalım. Hadi bakalım Musab Bekir.
Sonuncuyu da buluruz.
Hadi.
Sonuncu şurada herhalde. Dur şuraya gidelim.
Evin arkasına bak.
Evin arkasında yok.
Evin arkasına bak.
Burada yok.
Köşeye bak. Bak. Evin köşesine bak. Oğlum evin köşesine bak. Diğer köşesine.
Yok. Tamam yok.
Hadi.
Yok yok.
Evet. Burada yokmuş.
Yok gideyim. Ee, şimdi buraya bakalım. Ah gördüm. Gördüm gördüm.
Var mı?
Gördüm.
Kral! Son yumurtayı da bulduk.
Şimdi Tritoğlu'nun yanına gitmeliyim.
Şimdi hemen zaten üç dakikamız var. Rahatlıkla gideriz. Oh ya, görevi yaptık.
Allah hemen gideyim ya. <laughs> Gidiyorum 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 gidiyorum.
Git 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 git. Hemen git. Hadi. üç dakika yirmi yedi saniye görevi ve başarıyla tamamladık.
Selamun aleyküm. Bir dakika otuz iki saniye on kırk bir şey yaptık.
<laughs> bir dakika otuz iki saniye. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona erdi. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz.